Sen bunu bilerek yapmadın inşallah Pelinsu.
Niye hayatım?
Lale. Lale. Lale bir durur musun? Lale. Bir açıklamama izin verir misin? Göründüğü gibi değil.
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Sadece o kızı gördüm ve canım sıkıldı.
Tamam. Bak şu yaşadığımız durum için özür diliyorum senden. Çok üzgünüm ama ne olur beni bir dinle.
Üzgün olmana gerek yok. Sonuçta o senin kız arkadaşın değil mi? İstediğin şeyi yaparsın.
Bu ne demek Lale?
Bu şu demek, biz zaten gerçek bir şey yaşamıyoruz. Bunu sen de biliyorsun. Bir iş anlaşması gibi düşün. Yani 6 ay sonra zaten herkes kendi yoluna bakacak. O yüzden her istediğini yapabilirsin.
Bu kadar yani.
Evet, bu kadar.
Lale, ben senden gerçekten çok özür dilerim. Yani ne olursa olsun sana öyle şeyler yapmamam gerekiyordu. Ama ben kendimi kaybettim. Sonra Onur bana anlatınca sana ne kadar haksızlık yaptığımı anladım. Ben Onur'un sevgisine ve samimiyetine güveniyorum. Lale, ben Onur'u gerçekten çok seviyorum. O yüzden seni de bebeğini de dolaylı yoldan üzecek hiçbir şey yapmayacağım. Tekrar özür dilerim senden.
Önemli değil. Benim artık gitmem gerekiyor.
Ben bırakırım seni.
Ben buraya ablamla geldim. Onunla dönerim. İyi günler.
Pelinsu benim de gitmem lazım.
Bir şeyler yapsaydık.
Biraz keyfim yok da. Haberleşiriz, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Kıza bak ya. Bir de kalkmış özür diliyor. Ya benim nişanlım bana böyle bir şey yapacak var ya. Ben suratına bile bakmam. Nasıl yapıştı çocuğun dudaklarına. Tabii Onur da dünden razı. Alo, neredesiniz abla? Ha, yoldasınız. Yok yok, bir şey olmadı. Ben öyle <laughs> arayayım dedim kontrol amaçlı. Tamam, merak etme. Hadi görüşürüz. Uf, ben nasıl döneceğim şimdi ya?
Lale Hanım,
Aa,
bir sorun mu var?
bir sorun yok. Bir sorun yok. Ya ben ablamlarla dönecektim de. Onlar gitmişler çoktan, nasıl döneceğim onu düşünüyordum.
Onur Bey nerede?
Onur Beyciğim biraz daha yürüyecekmiş.
Ha, Sizi burada yalnız bıraktı yani.
Yok öyle olmadı. Ben aslında ablamlarla dönecektim zaten ama biz bir iletişim sorunu yaşadık. Bir konuşamadık. Onlar da tabii gitmişler çoktan.
Ben annemi almaya gideceğim de. Yani sizin oraya. İsterseniz ben bırakabilirim.
Ha, yok zahmet olmasın.
Ah, olur mu öyle şey lütfen? Ne zahmeti. Verin çantanızı o zaman.
Teşekkürler.
Lale! Alo. Pelinsu hala orada mısın? Geliyorum yanına. Pelinsu. Ne yaptın?
İyi işte yürüyorum. Sen gitmeyecek miydin?
Gidecektim de vazgeçtim. Biraz yürüyelim dedim beraber. Bir açıklama yapmama bile fırsat vermedi. Umurumda değilim işte ya. Zaten bir şey hissetse dinlerdi beni. Neyse ya aman ben de ona karşı bir şey hissetmiyorum zaten.
Bir de bana açıklama yapmaya çalışıyor dengesiz. Açıklanacak ne varsa resmen öpüşüyorlardı. Umurunda değilim işte. Umurunda olsam bana karşı bir şey hissetse yapamazdı ya. Zaten bir şey hissetmedi, ilişkisini sürdürmesinden belli. Ukala.
Efendim? Bir şey mi dediniz?
Hayır. Yok ya öyle sesli düşündüm.
Ha. Peki. Yalnız biraz gergin gibisiniz.
Yok ya iyiyim iyiyim.
Peki.
Evim burası. Teşekkür ederim.
Benim bütün çocukluğum bu mahallede geçti. Biz de bir sokakta oturuyorduk.
Aa gerçekten mi?
Evet. Hatta okuldan çıktıktan sonra çantamızı bırakır, akşama kadar yukarıdaki parkta oynardık.
Ben de sürekli o parka gidiyordum. Hatta tavşanımı bile götürüyordum oraya.
Tavşan mı?
Tavşanını yakaladım. Aa, dizin mi kanıyor?
Evet.
Bakayım bir. Çok derin değil.
Tavşanınızın kırmızı fiyongu da var mıydı?
Evet, vardı.
Hatta bir defa tavşanın peşinden koşarken yere düşmüştünüz. Diziniz kanamıştı.
Ay, evet ya, hatırlıyorum.
Ben dizinizi temizlemiştim.
Can acımıyor değil mi?
Hayır.
Hatta çok teşekkür ederim doktor bey demiştim size.
<laughs> Evet. Ya benim çok hoşuma gitmişti. Yani doktor bey denmesi.
Teşekkürler doktor bey.
O gün karar verdim doktor olmaya.
Ya gerçekten başarmışsınız, inanamıyorum.
Evet, başardım.
Nereden nereye? Yani seneler sonra tekrar bir araya geldik.
<laughs> Aynen.
Sonra biz bir daha karşılaşabildik mi yani? Görüştük mü hiç?
Ha yok. Yani o günden sonra, ya kısa bir süre sonra babam vefat etti. Biz de annemin yanına taşındık.
Ay, çok üzüldüm. Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Neyse, çok teşekkür ederim bıraktığınız için.
Yani rica ederim. Yani ne demek? En azından tanışıklığımızın ne kadar eskiye dayandığını görmüş olduk.
Evet doğru. O zaman iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Ay ablam, ay ben ne bileyim ya sizi öyle böyle baş başa takılın diye falan bıraktım yani.
Hı, geçirdik. Çok güzel oldu.
Bu kız nereden biliyor sizin orada olduğunuzu? Onur eniştem asla söylememiştir.
Nergis oraya gelemez mi? Tesadüf olabilir.
Abla ne işi var orada? Kesin takip etmiştir, ben size söyleyeyim.
Diyelim ki Onur söylemedi. Peki sonra yaptıkları ne diyeceksin?
Senin gördüğünü bile bile öpmüştür yani sizin aranızı bozmak için. Öyle değil mi?
Ay vallahi doğru söylüyorsun ablacığım ha. Onur'la ikinizi böyle var ya kesin samimi gördü. Bu da kıskançlığından çatır çatır çatladı.
Ay tamam ya, her şeye tamam. Ona bu yüzü kim veriyor? Kim?
Ne oldu böyle? Fısır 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 konuşuyorsunuz.
Yok anneciğim, öyle sohbet ediyoruz.
Hiç. Yok bir şey.
Mutlaka öyledir. İşinize geldiği zaman kafamı patlatırsınız anlatacağım diye. İşinize gelmeyince de yok bir şey yani. İstemiyorum. Bir daha da bana hiçbir şeyinizi anlatmayın, olur mu?
Aa.
Bu kadar.
Anne? Annemin nesi var ya?
Ya Samet de bizi yakalıyordu neredeyse. Yalan söylediğimi anladı.
Hadi be, sonra?
Sonrasını boş ver. Seninki daha heyecanlı. Sen anlat.
Ha, seninki çok az heyecanlı zaten. Aslında evet, Lale'nin durumu daha heyecanlıydı. Ay sen görsen Onur'u işte mi? Ay bir ilgi, bir alaka. Böyle var ya dibinden ayrılmadı, bir dediğini iki etmedi ha.
Benimle ilgilenmiyor ablacığım. İşi gücü çocuk onun ya. Günün sonunda da gördük zaten.
O kız çok sinsi var ya. Senden bilerek özür dilemiş Onur eniştemin gözüne girmek için. Ben söyleyeyim size.
Kesin. Aman neyse ne ya. Ben gideyim annemin gönlünü alayım. Sonra annem biriktiriyor biriktiriyor bir anda patlıyor.
Bilmez miyim? Kız bana bak, bu Onur'u kıskanmış ha.
Ay, bana da öyle geldi vallahi.
Ay aslında Onur da bunu kıskandı. Niye biliyor musun? Doktor Onur'dan kız.
Hem de doktordan.
Vallahi.
Bunlar kesin oldular, kesin.
Ay oldular.
Ay evet.
Anneciğim.
Ne oluyor be?
Oh, sen bize sinirlendin mi yoksa?
Ben size konuşmuyorum. Hep benden bir şey saklıyorsunuz.
Ay benim güzel anneciğim, biz senden hiçbir şey saklamıyoruz.
Saklıyorsunuz. En son niyeyse hep ben duyuyorum.
Benim güzel saçlım, mis kokulum. Ya sakın sinirlenme bize ama.
Hayır, sana küsüm. Hele siz bunlara da hiç sırıtmayın. Hele sen Nergis var ya, kandırdı bu beni. Ay buna gelen mesajları ben bana diye oku, oku, oku. Ay bir paranoyak oldum ben.
Anne sen kendini boş boşuna strese mi soktun?
Yok yok, gelen mesajları kendi üstüne alındı yani. Böyle heyecan falan yaptı.
Bize.
Songül Hanım, sizi manavda gördüm. Çok beğendim. Bir çay içebilir miyiz lütfen?
Manyak. Haydi be! Ay, eller deliye hasret, ben akıllıya. İyi ki varlar.
Samet.
Efendim Onur Bey.
Dönsene. Önce bir Lale'nin çiçekçisine uğrayalım. Sonra şirkete geçeriz.
Tamamdır Onur Bey. Dayanamadı.
Ay canım benim. Sen ne güzel açmışsın. Sen de götürüp hediye edeyim mi? Ha? Hayır mı? Hayır efendim, evet. Kendi ellerimle dikeceğim seni tatlım.
Hadi anne, çıkmıyor muyuz?
Çıkıyoruz işte, bunu aldım. Ne güzel açmış değil mi? Evet. Kendi ellerimle dikeceğim onu.
Anne niye sen dikiyorsun? Bahçıvanları vardır herhalde yani.
Nasıl ya? Ben kendim dikeceğim, onunla vedalaşacağım, öpeceğim, koklayacağım tekrar tekrar. Şunun güzelliğine bak. Evde yetişmişin hali başka oluyor.
İyi peki sen bilirsin. Aa, eniştem geliyor.
Merhaba.
Aha. Merhaba.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol.
Delikanlı kim?
Ha, Lale'nin nişanlısı. Ben sana anlatırım sonra.
Lale burada mı?
Tabii ki.
Müsaadenizle. Kolay gelsin.
Biz buluşacak mıydık?
Yo. Buralarda işim vardı da geçiyorken bir uğrayayım dedim. Hem de merak ettim tekrar başım falan döndü mü diye.
İyiyim. Dönmedi.
Başka bir problem falan?
Yok.
Güzel.
Yani dönerken bir midem bulandı ama Allah'tan Doktor Onur yanımdaydı.
Gördüm, gördüm. Sen ablamlarla gitmeyecek miydin Lale?
Onlarla gidecektim ama beni beklememişler. Doktor Onur da bana ısrar edince.
Anladım. Sen beni arasaydın ben seni bırakırdım Lale.
Yok hiç rahatsız olma diye ben de söylemedim sana Onurcuğum. Neyse zaten biz de size gidecektik. Annenler bekliyor.
Ay, ayakkabı burada kalmış. Siz rahatınıza bakın çocuk.
Bu konuyu daha sonra konuşuruz canım.
Bir şey içer misin Onur? Seninle ilgilenemedik ama.
Efendim çok sağ olun. Hem holdingde işlerim var hem de sizi daha fazla tutmayayım.
Tamam canım.
Lale'cim görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim hoşça kalın tekrar. Kolay gelsin.
Güle güle enişte.
Hoşça kalın. Hayret bir şey ya. Geçmiş karşıma bir de Doktor Onur bıraktı beni diyor. Seni bırakabilir ama benim çocuğumu asla bırakamaz Lale. Ben Pelinsu'yla yemek yiyecektim değil mi? Hangi birine yetişeceğimi şaşırdım ya. Kafa kalmadı, yemin ediyorum kafa kalmadı ya. Efendim. Evet, geliyorum tabii, geliyorum. Yok, biraz trafik var da o yüzden. Tamam. Hoşça kal.
Nilüfer Hanım, bu nasıl yapıyorum
Arajman.
Onu becerebiliyor muyum Nilüfer Hanım?
Ya Allah aşkına Kurtuluş ya. Ya bari bana Nilüfer de ben senin karınım ya.
Bilemedim ki şimdi ayıp olmasın.
Olmaz.
Nilüfer.
Kurtuluş.
Hu. Hadi bakalım brunch yolcusu kalmasın. Nilüfer'cim bir şey olursa beni ararsın tamam mı tatlım? Ha, hafızası yerine gelirse biliyorsun kafaya bir tane.
Ama anne aşk olsun ya.
Hoşça kalın Kurtuluş Bey.
İyi günler, iyi günler Songül Hanım. <laughs>
Sana ne oluyor kız böyle bir laf çaktırıyorsun oğlana, bir kıskandırıyorsun, bir imalar falan.
Üf, ne kıskandırması anne Allah aşkına ya.
Kızım baksana. Sen bu yoldan giderken ben dönüyordum. Şimdi bakma benim yalnız olduğuma. Biz de aşık olduk, neler yaşadık. Hiç bana yutturamazsın.
Aynen öyle abla. Resmen kıskandırmaya çalıştın eniştemi.
Ay sizin ikinizin de içi kötü. Ya ben size durumu anlattım sadece.
Allah Allah. Peki niye Doktor Onur'la döndüğünde bizimkiyle dönmedin?
Çünkü Onur Bey yürüyüş yapmak istedi. Ben de yorulduğumu söyledim. Ablamlarla dönecektim. Beni bırakıp gitmişler.
Aa, ne güzel bir yalan. Ben bunu yiyeyim. Hadi oradan. Allah Allah. Her şeyi en son ben duyuyorum. Ama tam duyuyorum. Benden bir şey saklayamazsınız. Kızım. Lale, niye suratını astığını söylemeyecek misin bana hala?
Hı? Söylemeyeceğim. Artık üstüme gelme anne.
Ay anne nasıl bir yer burası ya? Bayıldım.
Çok güzel değil mi? Bak şurada şadırvan var. Kahve falan içiliyor. Bu aslında daha da fışkırıyor bu su.
Ay.
Böyle yukarılara kadar. Önde havuzu var.
Anne kim bilir içi nasıldır şimdi buranın.
Mavi taş. Yani normal. Orada çok bir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Siz buraya geldiğimizde ava planı yaptınız değil mi? Bir de ağızlarının payını vermeye gidiyorum dedin anne.
Yavrum ağzının payını vermeye gittik. Neye niyet, neye kısmet. Sen konuyu değiştirme. Sen konuyu değiştirme. Niye suratını asık söyleyeceksin bana?
Söylemeyeceğim. Ne kadar anne kız da olsak demek ki aramızda böyle gizli saklı bir şeyler olabiliyormuş demek ki.
Hayır, beyaz yalan farklı. İnsanlar bazı zor durumda kaldıklarında beyaz yalan söyleyebilir.
Muhakkak anneciğim. Götür bari bizi nereden gidiliyor da.
Gel, gel. <laughs> Kız aynı pabucumu giydin sen.
Ay, evde sanki 1500 tane var anne.
Hadi oradan. Allah'tan ayakkabı çıkartılmıyor burada.
Oo, ağır misafirlerimiz teşrif etti. Bu çılgın güne hazır mıyız Şerifeciğim? Hazırız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ayakkabı çıkarmıyoruz.
Tabii buyurun.
Şeyde, bir de onlar o tarafta.
O taraftalar doğru. Hadi buyurun.
Ayol evin şeyi olduk artık biz.
Hoş geldiniz.
Ayol hoş bulduk. Kendi ellerimle yetiştirdim. <laughs> Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok incesiniz.
Bunu bir bahçenin güzel bir yerine ekeriz, olur mu?
Siz hiç zahmet etmeyin. Bahçıvan halleder.
Yok yok, olmaz olmaz. Ben hallederim onu.
Peki.
Sulamayı unutmayın, olur mu ben dikene kadar? İsmet Hanım nerede?
Ha, eltime kadar gitmişti ama çıkmıştır herhalde. Aa, hatta geliyor bakın. <laughs> Hoş geldiniz anneciğim.
<laughs> Ayol iyi insan lafının üstüne demişler.
Kusura bakmayın Songül Hanım. Sizi karşılayamadım. Ay, diğer gelinimdeydim de.
Estağfurullah.
Nasılsınız?
İyi sağ olun, teşekkürler.
Bir sorun yok değil mi?
Yok yok babaanne, her şey yolunda.
Maşallah. O halde masaya geçelim isterseniz. Buyurun. Siz şöyle geçebilirsiniz Songül Hanımcığım.
Çok teşekkürler.
Şerefe.
Ay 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 ne güzel bir sofra böyle.
Ah, çok teşekkür ediyoruz.
Heh, tam zamanında geldin mi abi?
Geldim, geldim.
Aldın mı? Oh.
Almaz mıyım? Her şeyi aldım. Bak puzzle'lar var, modeller var, resim malzemeleri var, her şey var.
Oh çok güzel. Bakalım bundan sonra hiçbir şey yapmıyorsunuz diyebilecekler mi?
Diyemezler. Hiçbir şey diyemezler.
Diyemezler. Hangisinden başlasak?
Ben resim yapacağım.
Ben ne yapsam? Ne yapsam? Allah'ım karar veremiyorum. Abi bak bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.